Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben mi? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. İlkokulum kanalında bugün yeni bir ses öğreneceğiz. Hazır mısınız? Hazırsanız bugün birkaç tane de konuğum var. Konuklarımı çağırayım mı sınıfa? Kimler dersiniz? Size bir bilmece sormak istiyorum. Bugünkü bilmecemiz şu. Biraz da soğuk bir espri yapacağım bilmeceden sonra ama bakalım cevabını bilecek misiniz? Pijama giymiş eşeğe ne denir? Bugünkü konuklarımızdan bir tanesi o. Ne denir? Çoğunuz zebra dedi değil mi? Olur mu? Pijama giymiş eşeğe tabii ki de iyi geceler denir. Adam yatacak değil mi? Evet çocuklar, bugünkü ilk konuğumuz bir zebra. Bakın buradan geçiyor. Gördünüz mü? Küçücük yavru bir zebra. Evet, hoşunuza gitti mi? Evet. Bir tane de çok uzun boylu bir hayvanımız vardı. O hayvanın ismini biliyor musunuz? Hatta ve hatta en uzun boylu hayvan diyebilirim. Hatta bazen bunu uzun boylu arkadaşlarımıza söylüyoruz. Zürafa gibi değil mi? Evet. Bakın sınıfımıza sığmadı. Kocaman. Evet. Bugün zebra dedik, zürafa dedik. Bir saniye, bir misafirimiz daha var. Geçen gün çok korkutmuştu ama bugün çok korkutmadı. Niye sesi bu kadar korkunç gelmedi? Ne bu arkadaşımız? Arı değil mi? Arı nasıl bir ses çıkartıyor? Bir dinleyin bakalım. Zzzz değil mi? Evet. Bugün öğreneceğimiz sesimiz z sesi. Şimdi bugün sizlerle bir şarkı öğrenelim. Şarkımız için ortamımızı bir değiştirelim. Hazırsanız bir yaz gününe gidelim. Hazır mısınız? Evet çocuklar, hazırsanız şarkımızı söyleyelim. 1, 2, 3. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Evet, çok güzel. Şarkımızı beğendiniz mi çocuklar? Arı vız vız vız, arı vızlar değil mi? Bugünkü sesimiz de z sesi. O zaman z sesiyle ilgili arkadaşlarımızın isimlerine bakalım mı? Hangi arkadaşlarımızın isimlerinde z sesi var? Zeynep. Evet, başka? Zeki. Başka? Zeliha. Başka? Sezer. Evet, bu arkadaşlarımızın isimlerinde z sesi var. Z'la ilgili başka kelimelerimiz var. Az önce bir zürafa, bir zebra getirmiştik değil mi? Zürafa, zebra, başka? Zeytin, başka? Uzun derken z sesini kullanıyoruz. Evet, z sesinin nerelerde geçtiğini öğrendik. Artık z sesini yazmaya hazır mısınız? Hazırsanız sol tarafında bulunan tahtaya bakın. Z sesinin yazımı çok kolay. Hemen 3 çizgide bitireceğiz. Hazır mısınız? Öncelikle Soldan sağa doğru bir çizgi. Bakın bu şekilde yatay bir çizgi. Sonra aynı bu çizginin alt kısmına bir eğik çizgi ve tekrardan üstteki çizgiye paralel bir çizgi. 3 hamlede bitti. Kolaymış değil mi? Hemen bir daha yapalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet, Z sesinin yazımı çok kolaymış. Küçüğüne bir bakalım mı? Küçüğünün yazımı da büyüğüyle aynı. Sadece alttaki mavi çizgilerin arasına yazacağız. Evet, aynı şekilde. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet çocuklar, Z sesinin nasıl yazıldığını da öğrendiğimize göre artık masamıza geçebiliriz. Oyun hamurlarınızı ve fasulyelerinizi hazırlayın. Defterlerinizi ve kalemlerinizi de hazırlayın. Birlikte Z sesini çalışalım.
Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen fasulyelerimizi çıkarttık. Ne demiştik? Önce buradan bu tarafa doğru bir çizgi. Sonra bir eğik çizgi. Sonra da tekrar bu çizginin paralelinde bir çizgi daha. Evet, büyük Z sesimiz tamam. Hemen yanına bir tane de küçüğünü yapalım. Evet, küçük Z sesimizi de bu şekilde yaptık. Hemen oyun hamurumuzu çıkartalım. Hemen 3 parça hamur alıyorum. Birinci parçamı alıyorum, uzatıyorum. İkinci parçamı alıp uzatıyorum. Ve üçüncü parçamı alıp uzatıyorum ve birleştiriyorum. Z sesimizi yapmış olduk. Hemen küçüğü için daha kısa parçalar yapıyorum. Ve küçük Z sesini de bu şekilde tamamlamış oluyorum. Hemen defterimize geçiyoruz. Önce büyük Z, sonra küçük Z yapıyorum. Bir tane yana, aşağıya, yana. Hemen küçüklerini yapalım. Küçükler bakın buradaki küçük oluşan karenin içerisine sığacak. Hemen piyanomuzu çıkartalım. Az, az, az. Ez, ez, ez. Iz, ız, ız. İz, iz. Oz, oz. Öz, öz. Uz, uz. Üz, üz. Tersten yapıyoruz. Za, Z, Z, Zi, Zo, Z, Zu. Zü. Evet, şimdi hep beraber piyanomuzu da kaldıralım. Artık daha başka hecelerle kelimeler oluşturalım. Hemen bakalım. Za demiştik. Zam. Zan. Z'ye bakalım. Z yapalım. Zeytin yazacağız ileride çünkü. Zey. Z ile zil. Zin. Şimdi hızlıca kelimeler oluşturalım. Zaman. Zeki. Sezer demiştik. Zeytin demiştik. Hemen zeytin yazalım. Zeytin. Teyze yazalım. Teyze. Namaz. Ezan. Başka? Bezelye. Ezel ismi var. Taze. Taze. İzle. İzin. Siz. Sizin. Zindan. Niza. Kavga demek çocuklar. İsim olarak Niyazi de yazabiliriz ama artık metnimize geçelim. Niyazi'yi metinde yazalım. İzin diyelim. Aldık. Şöyle yapalım. Babamdan izin aldık. Babamdan izin aldık. Sezen teyzemin tarlasına daldık. Tarladan bezelye ile zeytin aldık. Taze bezelye ne tatlı. Evet, metnimiz bu. Hemen hızlıca bir tekrar okuyalım. İzin aldık. Babamdan izin aldık. Sezen teyzemin tarlasına daldık. Tarladan bezelye ile zeytin aldık. Taze bezelye ne tatlı.